İyi geceler sevgili takipçilerim ve kuzucuklarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, sizler iyi oldukça ben de iyi oluyorum. Evet, bugün karakter geliştiren Cici Masallar kitabımızın son masalı olan Özgürlük masalımızı size seslendireceğim ve bu masal kitabımızı da bitirmiş olacağız. Evet, o zaman masal başlasın. Masalımızın konusu özgür olmak. Masalımızın adı Özgürlük. Özgürlük kimseye muhtaç olmadan yaşayabilmektir. Çelimsiz ve aç bir kurt soğuk bir sabah bir köyün yakınlarında dolaşırken besili ve karnını iyice doyurmuş bir köpekle karşılaştı. "Söylesene dostum," dedi kurt. "Nasıl böyle tombul olabiliyorsun?" "İnsanlar beni besliyorlar," diye cevap verdi köpek. "Hepsi bu kadar mı?" diye alaylı bir ifadeyle sordu kurt. "İşin çok zor olmalı öyleyse," dedi kurt. "Hayır, hayır," dedi köpek. "Yaptığım tek şey geceleri bahçeyi beklemek." "Bunun için mi sana yemek veriyorlar?" dedi kurt. "Eğer hepsi buysa ben de sana yoldaş olurum. Sen dışarıda yiyecek bulmanın ne demek olduğunu bilemezsin," dedi. "Sahibin şüphesiz seni de besler," dedi köpek. Kurt köpeğin haline imrendi ve ağzını şıpırdattı. Beraberce köpeğin bekçilik yaptığı yere doğru gittiler. Bahçeye girer girmez kurt köpeğin boynundaki bir ize dikkat kesildi. "Baksana dostum, boynundaki tüylere ne oldu?" "Zincir tüylerimi döktü," dedi köpek. "Görüyorsun, günün ve gecenin büyük bir bölümünde ben zincirle bir kazığa bağlıyım." "O halde hoşça kal zavallı dostum," dedi kurt ve hızla oradan uzaklaşmaya başladı. "Fikrimi değiştirdim. Ben aç kalabilirim ama zayıf ve özgür olmayı şişman fakat esir olmaya tercih ederim," diye de ekledi. Burada da masal bitti. Evet, bu karakter geliştiren Cici Masallar kitabımızı da bugün bitirdik. Masalımızı da bitirdik. Hepinize iyi geceler, tatlı ve güzel rüyalar diliyorum. Çok sevgili takipçilerim ve kuzucuklarım, beni her gün dinleyen, beğenen Uyumadan önce masallarımı bizzat sonuna kadar dinleyen tüm takipçilerime, sevgili takipçilerime sevgilerimi sunuyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, şefkatli davranın. Sevgiyle kalın. Yarınki masalımızda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.